E, genelde komşularımız, komşularımızın torunları vardı. Onlarla e, oynardım. Onların olmadığı zamanlarda tabii teyzeler, dayılarla oynardım böyle mahalledeki. <laughs> Rahmetlik babamın e, çalışkan ve dürüst halini azacık alabildiysem, yani alabilmek için çok çaba gösteriyorum. E, Tom and Jerry, e, Pembe Panter, e, başka ne vardı? <laughs> Çok da televizyon manyağı değildim diye. E, yok. <laughs> Yok dersem çok kötü olacak. <laughs> Hüseyin Kırmızı'yı ararım herhalde. Biraz daha aksiyonlu olsun. Ee, bilgisayar, teknoloji bunlar üzerinde harika derecede anlamam. Hmm. Ee, hemen buluyorum. <laughs> Hiçbir oyun. Ee, e, Charlie Parker'ı kurtarırdım. Sunarım tabii. <laughs> Sunarım tabii.
Bak sen hiç kimsenin değilsin burada.
Allah.
Sen benimsin.
Aktı geliyor. Hah. Ee, böyle zombili bir filmdi.
Kim oynuyordu?
<laughs> Şimdi cevaplıyorum. Nereden hiç anlamam? Sinema.
Evet.
Hayat bana ne öğretti? Hayat bana dengeli olmayı e, becerebildiğim kadarıyla şimdilik e, çok büyük uğraşlar veriyorum. E, her şeyin e, ne iyi ne kötü e, gerçeğini görebilmeyi öğretti.